Antibiyotikler, bakteriyel enfeksiyonlarla savaşan güçlü ilaçlardır. Bakterileri öldürerek veya çoğalmalarını durdurarak etki gösterirler ve vücudun bağışıklık sisteminin onları ortadan kaldırmasına olanak tanırlar. Antibiyotikler, 20. yüzyılın başlarında keşfedildiklerinden beri sayısız hayat kurtardı. İlk antibiyotik olan penisilin, 1928 yılında Alexander Fleming tarafından keşfedildi. Bu keşif, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde devrim yarattı ve antibiyotik çağının başlangıcını oluşturdu. Antibiyotikleri doğru kullanmak önemlidir. Sadece belirli bakteriyel enfeksiyonlar için bir doktor tarafından reçete edildiğinde alınmalıdır. Antibiyotiklerin yanlış kullanımı, örneğin soğuk algınlığı veya grip gibi viral enfeksiyonlar için alınması, antibiyotik direncine yol açabilir. Antibiyotik direnci, bakteriler değiştiğinde ve neden oldukları enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan antibiyotiklere karşı dirençli hale geldiğinde ortaya çıkar. Bu, enfeksiyonları tedavi etmeyi zorlaştırır ve hastalığın yayılma, ciddi hastalık ve ölüm riskini artırır. Antibiyotiklerin sorumlu kullanımı, direncin gelişimini yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Buna, reçete edilen tüm tedaviyi almak, kalan antibiyotikleri asla kullanmamak ve antibiyotik almadan önce her zaman sağlık uzmanlarına danışmak dahildir.